Aa, bu polisler ne?
Ne oluyor ya?
Abla yoksa?
Bilmiyorum Seyran.
Bu kadar polis asla hayra alamet olamaz.
Ne oldu?
Çocuklardan biri bulundu.
Hangisi? Hangisi?
Hatice Koran.
Aa, neden içerideler mi? Hadi, hadi gözümüz aydın. Ay, ay. Anneciğim! Kızım! Ah, anneciğim! Ay, annem. İyisin değil mi? İyisin değil mi kızım?
Kara kuzum.
Hala iyi değil mi? Bir şey yok değil mi? Anneciğim. Oh, annem. Allah'ım çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Duru.
O hala kayıp.
Kızım. Hatice. Hatice. Kızım nerede? Hatice. Duru nerede?
O çıkamadı, ben çıktım.
Nereden çıkamadı? Hatice.
Anne ben çok korktum.
Annem korkma yavrum, korkma, ben yanındayım. Korkma bir tanem. Abidin'e haber verdiniz mi hala?
Hatice'm ne olur bir şey söyle teyzeciğim. Nereden çıkamadı Duru? Neredeydiniz? Ha? Etrafınızda ne vardı? Hatırlıyor musun? Ne olur bir, bir, bir şey söyle bize.
Bodrum'daydık. Ben çıktım, bana yardım etti ama onun boyu yetmedi.
Bodrum nerede?
Anneciğim, bir tanem korkma. Teyzen sana bir soru sordu bir tanem, korkmana gerek yok tamam mı? Bak yanındayız biz hepimiz. Söyle ne neredeydi Bodrum?
Teyzem?
Bilmiyorum, kayboldum ben ormanda. Bu kadar biliyorum. Teyze kızma.
Teyzem kızmadım ben sana. Özür dilerim. Of. Nerede buldunuz?
Beykoz civarında bulmuş ekipler. Çok yürümüş ama yine de çevreyi araştırıyoruz.
Oh. Ben Hatice'yi odaya götürüyorum.
Teşko gel, gel sen de biz.
Hadi çocuklar odaya.
Gel gel.
Ben Birazdan çorba bir şey getiririm.
Hatice'yi psikologla falan konuşturamaz mıyız? En azından ona bir şeyler söyler.
Daha yeni bulundu Seyran Hanım. Çok korkmuş zaten. Bir dinlensin önce.
Of. Kızım tamam. Bulacağız. Allah'ın izniyle Duru'yu da bulacağız.
Ferit nerede? Ferit, Ferit nerede? Ferit'i bulun bana. Ferit nerede?
Çok ısrar etti.
Seyran Ferit nerede? Abim kaçırdı Ferit.
Senin ne işin var burada be?
Ha? Bak.
Kızım nerede? Kızım nerede? Seyran.
Seyran.
Nerede? Kızım nerede?
Seyran. Seyran, biz masumuz. Gerçekten masumuz. Bir şey yapmadık. Abimi kaçırdı diyorum. Öldürecek. Ona zarar verecek. Onu tek sen durdurabilirsin. Lütfen. Nerede? Ferit nerede? Ha, biz masumuz. Biz masumuz.
Hatice, Senin ne işin var lan burada?
Ya.
Senin ne işin var lan burada? Şerefsiz köpek! Kızım
Ne yapıyorsun lan sen burada? Ne yapıyorsun burada?
Ayrılın, sakin olun.
Lan, bırak! Kızım nerede lan? Kızım nerede? Gebertirim seni. Ne işin var lan burada senin?
Sakin olun.
He?
Abidin.
Sen.
Abidin.
Ferit Tarık'ı kaçırmış.
Ferit Bey nerede?
Ya ne Ferit'i be? Lan yalan söylüyorum oğlum, seni gebertirim bak. Kızım nerede? Şerefsiz köpek.
Ee, abim, abim kaçırdı, kaçırdı Ferit.
Hala abim diyor.
Abidin kızın içeride. Hadi git kızına sarıl hadi.
Hadi Abidin.
İçeride mi? Seyran, Seyran sana söz Duru'yu bulacağım. Söz. Hadi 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 hadi. Babam.
Karakola geliyor musun? Şikayetçi olacak mısın?
Aslında burası güvenli gibi ama. Evet evet şikayetçi olacağım ben.
Tamam gel sen benimle. Gel.
Söyleyin ona bir şey yapmasın abi.
Kes lan!
Ne?
Yürü gerizekalı.
Allah'ım manyağı.
Ay bırakın beni.
Tamam kızım tamam tamam.
Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum ya.
Tamam yavrum.
Ya zaten Tarık Tarık diye saygılıydı. Kesin konuşturmak için kaçırdı onu ya.
Ya adam yerini bilmiyorsa ne yapacak?
Ben de ona korkayım ya kızım. Ben de ona korkayım.
Oh. Oh. Ne edeceğiz? Allah'ım ne edeceğiz? Evet. Kızım dur. Tamam kızım tamam.
Bilmiyor abicim. Çok sarsılmış zaten. Sen neredesin?
Beni boş ver şimdi. Versen telefonu Hatice'ye.
Uyuyor Ferit. Konuştuk biz zaten. Ormanda bulunmuş. Polisler de bulunduğu yeri arıyorlar zaten.
Sen bir ver, bir ben konuşayım lütfen ya.
Oğlum zorla uyuttuk. Kız korkudan titriyordu. Kim bilir neler yaşadı Allah aşkına ya.
Abi bak ne olur şu an oğlum bak çok çaresizim. Duru aç mı, susuz mu? Bilmiyorum oğlum. Korkutmayacağım lan, söz veriyorum sana. Beni de anla. Ver telefonu.
Tamam abicim. Tamam tamam bekle. Sen neredesin bu arada?
Cehennemin dibindeyim.
La oğlum Ferit bak bir şey yapma Allah aşkına. Sakin ol, bulacağız Duru'yu tamam?
Baba ne oldu?
Babacığım. Bir şey yok güzelim. Bir tanem benim. Hatice'm. Ferit amcan telefonda. Ee, sana bir şeyler soracak. Ona cevap vermemiz gerekiyor, olur mu?
Olur.
Ay güzelim benim.
Biz senin yanındayız bir tanem, tamam mı? Korkma.
Ferit amcası veriyorum Hatice'yi. Merhaba de.
Alo Ferit amca.
Hatice. İyi misin güzelim?
İyiyim.
Çok sevindim döndüğüne. Hatice, Duru neden gelmedi seninle?
O çıkamadı.
Nereden çıkamadı?
Pencere yüksekti, bana yardım etti. Ben atladım ama onun boyu yetmedi.
Nerede ki pencere Hatice?
Yerini bilmiyorum ki.
Hatice, hatırladığın başka bir şey var mı? Ha? Bana söyleyeceğin başka bir şey var mı? Çıkınca ne yaptın mesela?
Koştum ama kayboldum. Sonra beni polis amcalar buldu.
Evden bir şey hatırlıyor musun? Sizi oraya götüren kimdi?
Normaldiler.
Hatice normaldiler ne demek? Bir şey söyle ya. Bana bir şey söyle, anlayabileceğim bir şey söyle Hatice. O ırz düşmanlarını bulmam için bir şey söyle bana. Hatice!
Ferit.
Yine aynı şeyi dedi. Öz düşmanı dedi.
Yok kızım, yanlış duydun, yok. Öyle bir şey yok.
Aynı şey.
Sadece gidiyorum, gidiyorum, bakıyorum abi. Dayanamadım, dayanamadım. Vallahi dayanamadım. Bakıyorum arada, gidiyorum. Ama Şefika teyzeyi gördüm.
Ben bunun sülalesine oğlum bak. Delilendirme lan beni.
Nerede lan kızlar? Irz düşmanı!
Ferit.
Seyran. Duru Tarık'ın evinde. Duru Tarık'ın evinde Seyran.
O ses ne?
Ferit.
Kapattı.
Dur. Güzelim. Doğru duyduğuna emin misin? Tutulduğunuz yerde mi duydun sen Ferit amcanın sesini?
Hı hı. Senin de sesin vardı baba. Çok bağırdınız ama bizim ağzımız bağlıydı. Biz size bağıramadık.
Abi koş. Koş hemen gidelim hadi koş.
Hadi. İnşallah oradadır.
Allah.
Şey, Abidin ne oluyor?
Allah.
Kazım ağa.
Ne ne oluyor?
Bulduk, bulduk galiba duruyor.
Bulduk. Ay şükürler olsun. E, tamam biz de gelelim.
Hayır, hayır siz gelmeyin. Biz hemen alıp geleceğiz.
E, Kazım siz gidin. Kazım.
Burada kalın ablamla.
Tamam ama haber, haber edin ha. Ay.
Baba yapma lütfen.
Yapacağım, uyanmıyorsun çünkü.
Ya tamam of baba kalktım.
Aferin benim güzel kızım o. Aferin. Mis kokulum benim.
Hmm. Bitti mi makyajın?
Bitmedi.
Nasıl olmuş? Beğendin mi?
Çok güzel oldu.
Hayatın bu su gibi dupduru, pürüzsüz aksın diye adını Duru koyduk. Aynen böyle.
Sen doğacaksın diye baban o kadar çok heyecanlandı ki. Tam üç kere düştü kızım, biliyor musun?
Nasıl?
Nasıl? Ee, şimdi ilk önce burada düştü, bizim odamızda. Sonra Havuç yengenin odasında düştü. Sonra da bizi hastaneye götürürken kaldırıma takılıp düştü.
Ee, şimdi nerede? Şimdi geldim diye heyecanlanmadı mı?
Gelecek kızım. Gelecek bir tanem. Tamam. Aşkım.
Geleceğim kızım. Burada ölmeyeceğim. Geleceğim.
Cingöz, hadi uyu artık. Sen niye uyumuyorsun bakayım? Hı?
Babam gelene kadar uyumayacağım. Ee, sonra ne oldu?
Gel.
Abiden amca babam geldi mi?
Amcacığım, ee, baban henüz gelemez.
Neden? Sen istersen gelir.
Ben de çok istedim. Ama sana hediye alacakmış.
Ne?
Kızıma ben hediye alıp öyle geleceğim dedi.
Ya ben hediye istemiyorum, babamı istiyorum. Çağır gelsin abi amca.
Güzelim, ben söyledim babana ama tutturdu. Ben kızıma kocaman, çok güzel bir hediye alıp öyle geleceğim dedi.
Ee, kızım o zaman şöyle yapalım. Babanın hediyesini bekleyelim, tamam mı? Hediye gelene kadar sen birazcık yat dinlen, tamam mı anneciğim? Heh, yatalım bebeğim, tamam mı? Sonra hediye geldiğinde oynarız, tamam mı anneciğim?
Ama daha nasıl doğduğumu anlatacaksın.
Anlatacağım kuzum, anlatacağım, tamam mı? Sen şimdi burada bekle biraz beni, uyu, tamam mı? Ben hemen geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Aşkım benim. Hmm, güzel kızım benim, hadi. Hadi yat bakalım sen biraz burada şimdi. Azıcık uyuyalım, uyku vakti, tamam mı bir tane?
Tamam.
Oh, benim güzelim. Hmm. Var mı bir haber? Nasıl yok ya? Hiç bir iz, bir hiç, hiçbir şey mi yok ya? Ne oldu bu çocuğa? Ne oldu? Yer yarıldı da yerin dibine mi girdi? Ne oldu ya?
Ee, Seyran, Tarık Ferit'in elinden kaçmış olabilir.
Emin misin?
Yani çözülmüş ipler vardı. Biraz da kan.
Ne? Kan mı?
Seyran,
Ne kanı ya? Ne, ne, ne kadar kan? Allah'ım.
sakin ol. Yani Ferit'in mi değil mi onu bile bilmiyoruz.
Ben nasıl sakin olayım ya? Nasıl sakin olayım?
Ya ona, ya ona bir şey olduysa? Yok. Yok ya bir şey olmamıştır. Ben bir şey olsaydı Ferit'e ben hissederdim. Hissederdim bir şey olmamıştır ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Ne halde olduğunu bilmiyoruz. Nerede olabilir? Abidin, Tarık, Ferit'i nereye götürmüş olabilir ya? Hiç, hiçbir iz, hiçbir şey yok mu?
Seyran bak, savcı her yeri araştırıyor. Tarık'la Saffet'in bütün mülklerini şu anda eş zamanlı operasyon yapıyorlar.
Allah'ım delireceğim. Allah'ım.
Seyran, Seyran. Bana bak abicim, gözüme bak. Sana söz veriyorum, bulacağız onu. Söz. Sakin ol lütfen.
Ben ne yapacağım Abidin? Ne yapacağım ben böyle Ferit o haldeyken nasıl olduğunu, ne halde olduğunu bilmiyorken ben hiçbir şey olmamış gibi duruyor. Ne yapacağım ya? Nasıl hikaye anlatacağım? Nasıl hiçbir şey olmamış gibi davranacağım?
Anlatacaksın abicim. Anlatacaksın. Bak biz gerekeni yapacağız. Sen de içeriye gireceksin, Duru'ya çok güzel annelik yapacaksın, tamam? Tamam, söz mü? Lütfen.
Aşağıdakiler biliyor mu?
Orhan'la Kazım Baba söyleyecekler.
Ne demek kan var, ne demek? Orhan kimin kanı o? Ne demek kan var?
Daha bilmeyik yani belki de Tarık'ın kanıdır ha? Bak dinle beni, Ferit güçlüdür. O hiçbir şey olmaz. Ha? Hiçbir şey olmaz.
Bir şey olmalı ya. Yapacak bir şey olmalı ya.
Gel otur, gel otur.
Hani Bir şey olmalı ya. Hiçbir bir şey yok. Burada oturacak mıyız böyle?
Orhan, sen böyle yapınca Gülgün daha fena oluyor.
Ya ama tamam duramıyorum. Tek oğlum kayıp. Yıkarım ortalığı, yıkarım.
Ya o deli olan kendi acısını unutmuştur ya. Korkmayın.
Evet, Tarık'ı bir şekilde alt etmiştir o. İyidir şu an, merak etmeyin.
Ha. Hayır. İyi hissedemiyorum söylüyorsunuz.
Hayır Gülgün anne. Çocuklarımız iyi hissetsin diye böyle şeyler söylüyoruz ya. Bir düşünün. Ona göre davranın diye böyle şeyler söylüyoruz. Ağlamayın artık lütfen. Ağlamayın, bağırmayın.
Evet, Hatice de duymasın ne olur.
Yeterince şey yaşadılar zaten. Ne yapıyorsunuz?
Haklısınız da çocuklar çok zor öyle durmak ya.
Evet zor. Hepimiz için zor.
Kolonya ile peçete alabilir miyiz?
Gülgün anneciğim. Ferit'e bir şey olmadı, tamam mı? Olsaydı ben hissederdim. Güven bana. Olmadı.
Tamam ben bilmiyor muyum? Senin canın nasıl yanıyor? Biliyorum canının yandığını.
Yanıyor. Yanıyor ama bir şey olmayacak ona. Sen içini rahat tut. Hem ben olmasam bile kızı için gelmek zorunda.
Gülgün. Gülgün. Bak Seyran haklı. Ferit geri dönücü. Ama o dönene kadar hiçbirimiz dağılmayıcı, Duru için dik durucu. Tamam. Heh. Heh. Hadi, hadi nefes al.
Saffet. Saffet ne oldu, bulundu mu?
Ya o toparlak, o toparlak sırra kadem bastı. Nerede bulamayık? Ha, savcı arıyor.
Ha?
Savcı arıyor.
Ee, buyurun savcı.
Ne diyor?
Tamam. Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Ne oldu? Bulmuşlar mı? Ne diyor?
Yok. Hiçbir yerde iz yok.
Allah! Ne diyeceğim? Nerede? Oğlum nerede ya?
Gülgün. Gülgün bir sakin ol. Bir su getirir misiniz ya? Su, bir su versene.
Ben ver.
Gülgün.
Nerede oğlum? Oğlum nerede?
Bulucu.
Oğlum nerede?
Gülgün derin nefes al. Derin nefes al.
Ya çıldıracağım, yemin edeyim çıldıracağım ya. Ferit nerede olabilir? Nereye götürdü bu ya?
Madem kendi mülklerinde değiller, o zaman üzerlerine kayıtlı olmayan bir yerdeler. Dağılın.
Kızım dağılak dağılak da nereye dağılıp bakacak?
Bilmiyorum. Yani nereye gidiyorlarsa oraya gidin. Gittikleri spor salonundan yedikleri, nerede yiyorlarsa yemekleri oraya gidin. Gidin bir yerlere gidin. İlla bir şey buluruz.
Doğru söylüyor, böyle elimiz kolumuz bağlı oturmaktansa.
Ya tamam. Seyran söz. Söz bulacağız. Ama önce bir sakin olun ya Gülgün. Lütfen bir sakin ol.
Tamam. Sizin de sesiniz çıkmasın. Ne olur tamam mı? Kızlar duymasın.
Orhan, sen bir kere sakin ol. Daha yapacak çok işimiz var. Haydi.
Tamam hadi hazırım ben.
Orhan.
Hepsi bulucu.
Orhan oğlumu bul. Oğlum.
Dede ben de geleceğim ne olur.
Keşke oğlum senin ne işin var? Sen evde kal lan.
Çocukları buldular, Ferit'i de bulucular.
Geleceğim. Kalmam. Sizin peşinizden koşarım lütfen.
Teşko.
Ben de geleyim.
Bu büyüklerin işi tamam mı? Sen şimdi evde kalıyorsun. Anlaştık mı?
Ya ama ben büyüdüm.
Orhan Bey kusura bakmayın atlattı beni.
Anne.
Geliyorum kızım. Teşkocuğum. Bak birinin kardeşlerine göz kulak olması lazım tamam mı? Dağılmayalım lütfen. Ferit buraya geldiğinde bizi iyi görsün tamam mı Teşkocuğum lütfen burada kal.
Teşko, evdekilerin sana ihtiyacı var. Bu evin erkeği sensin. Anladın mı?
Tamamdır, gözümüz arkada kalmasın.
Bravo sana be.
Bir tane benim.
Aslan parçası bravo.
Orhan Bey.
Hadi öpüyoruz.
Ha.
Orhan Bey.
Buluncu, buluncu.
Ne güzel bu silahlar, milahlar hiç yoktu hayatım.
Bitici, bitici. Hepsi bitici.
Tamam.
Nerede kaldın ya?
Geldim ya, geldim. Yaygarıcı seni.
Hadi devam et.
O zaman devam ediyorum. Tamam mı? Şimdi baban tutturdu ben gitmeyeceğim, gitmeyeceğim diye. Ben diyorum ki git daha doğuma var diyorum. Yok diyor ben gitmeyeceğim. Ben rüyamda gördüm bugün doğacak diyor. Sonrasında artık inandı işte doktora.
Babam benim doğacağımı rüyasında görmüş demek.
Evet bir tanem. İşte o kadar çok seviyor baban seni.
Ama yanlış görmüş işte.
Hayır, aksine bir tek o bildi biliyor musun?
Nasıl bugün doğmamışım ki?
Ya kızım bari şu portakal suyunu bitir. Mesela.
Yine miymiş bir şey?
Ha, iç.
Ha.
Ha. Geldin mi kızım? Uyudu mu Hatice?
Vallahi bence uyudu ama yani Uyudu mu bilmiyorum.
ha. <laughs> Kıyamam sana. Tamam sen yemeğini ye. Uyanırsa ben bakarım tamam.
Nasıl ya? Ben bakarım kızıma ya. Babası var onun.
Tamam.
Aferin Abidin. Böyle ilgileneceksin çocuğunla.
Aa, diyene bak. Sen acaba hayatında bir defa Ferit'e, Fuat'a kalktın mı?
Artık babalar da elini taşın altına koyuyorlar. Doğru bak şimdi gör.
Aa, ne diyorsun sen? Doğruyum mu? Torun var hazır elimizde, onu verelim.
O zaman hiç geçmişten bahsetme.
Seyran Ferit vardı mı?
Yok o uçaktadır ya, inmemiştir daha.
Ya o şapşal seni bırakıp nasıl gitti ya öyle?
Evet ya. Hayır üç kere düştü bir de. Şapşal. Hani ben hastaneye yetişmeye çalışıyorum. Hani kendimi mi düşüneyim, onu mu düşüneyim, onu mu yetiştiriyorum, kendimi mi yetiştiriyorum anlayamadım yani.
Elinden geleni yapmıştır o.
Ya biraz daha sakin olsa daha fazlasını yapacak da işte.
Olucu olucu, sakin de olucu ya. Benim damadım yavaş yavaş sabrı öğrenecek.
Ah.
Lan tekme mi attı?
Kızım.
Ablacığım iyi misin?
Ah.
Sancı mı geldi?
Tamam hastaneye hadi.
Ha, hastaneye. Ha?
Arabayı ayarlayayım ben.
Ya oturun ya oturun. Ferit'le dalga geçenlere bakın ya.
Ablacığım emin misin?
Eminim ablacığım ben birazcık şimdi dinleneyim geçer.
Tamam ben de geleyim seninle.
Ablam sen kahvaltını et hadi. Tamam hadi. Ben iyiyim.
Tamam.
Manyak mısınız siz? Oturun ya. Ben daha doğurur muyum? Daha var.
Tamam ben geleceğim birazdan yanına.
ha, Ha, birazdan geliriz biz Seyran.
Tamam tamam.
Ben yine de arabayı ayarlatayım ya dur.
Bana bak bir şey yok değil mi?
Ya bakarız biz şimdi bir beş dakika sonra.
Gidelim.
Ay.
Ferit hala inemedin mi ya? Of. Of. Oh. Oh.
Seyran, nasıl oldun kızım?
İyiyim, iyiyim. Ben iyiyim ya. Ya siz niye, sen niye yemeğini yemiyorsun?
Ya midem küçülmüş benim, doydum. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok benim ya. Allah Allah. Merak etmeyin, ben daha doğurmayacağım. Şey hem doktor şey dedi, bir, bir haftam var dedi yani, daha var.
O işler hiç öyle belli olmaz kızım. Hadi ne olur hastaneye gidelim he?
Evet ablacığım, annem haklı. Allah aşkına gidelim hastaneye.
Ay hayır, lütfen ya. Her böyle sancı girdiğinde hastaneye mi gideceğiz? Saçma sapan konuşmayın ya.
Evet Seyrancığım, evet hastaneye gideceksin. İnat etme.
Ah, yok. Yok olmaz. Ee, Ferit gelmeden yapamam.
O ne demek ya? Niye doğurmucu?
Ah, söz verdim.
Hay, öyle sözleme oluyor bu işler kızım.
Ay.
Saçmalıyorsun. Hadi gidelim hadi.
Ay.
Ay Allah Allah hadi.
Ay.
Hadi göreyim mi?
Hadi Allah aşkına.
Ah.
Olmuyormuş. Olmuyormuş işte. Hadi kurban olayım hadi.
Ah. Ah.
Hadi gidelim Seyran.
Ah, hadi ablacığım, hadi kurban olayım, hadi ne olur.
Ay. Ah.
Ne olur kızım hadi.
Ah.
Babam yetişti mi yetişmedi mi doğmama?
Düşün Ferit. Düşün oğlum. Çıkacaksın buradan.